İşte çaylarımız da geldi. Hah. Al bakalım anne.
İstemem, istemem.
Aa, anne var ya şu senin yaptığını Reyhan bile yapmaz. Bırak artık şu gururu.
Benim de bir gururum var.
Anneciğim bunun gururla ne ilgisi var? Hazır abim evlenmeye karar vermişken şimdi gurur yapmanın sırası mı?
Gururun yeri ve zamanı olmaz. Gurur gururdur. Benim de kırılmış, onarılmayı bekleyen bir gururum var. Herhalde.
Hah işte enkaz altında kalan gururunu kurtarmak üzere Akut geldi.
Sus be. <laughs> Anneciğim merhaba, ben Mazhar.
Abi biz de tam senin evlenmeye karar vermeni nerede kutlasak diyorduk.
Canım kutlamayı bırakın, evlenince kutlarız. Siz önce bana evlenecek kız bulun. Kız lazım, kız kız.
Git kendin bul. Burada senin özel çöp çatanın yok.
Abi sen onu aldırma, sana çok kırgın biliyorsun.
Ya yapmayın Menkıbe Hanımcığım, siz büyüksünüz, affedin gitsin.
Ben büyüğüm büyüğüm ama onun bana ettiği hakaret de çok büyük Gazanfer Bey.
Hadi, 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 anayla oğul arasında küskünlük mü olurmuş hiç? Öp bakayım ananın elini.
Ama anneciğim öp.
Öp. Öpsene.
Hadi, hadi sen gene Gazanfer Bey'e dua et. Yoksa hayatta affetmezdim seni.
Bravo Menkıbe Hanımcığım, ne kadar ulu, ne kadar büyük bir insansınız. Mazhar'ı affeden o yüksek şahsiyetiniz herhalde bana borç para da verecektir. Öyle değil mi? <laughs>
Saadettin'imi kesin olarak buraya getirecek şeyi sonunda buldum Ruhsar'cığım.
Çok merak ediyorum. Acaba gerçekten evlenecek mi yoksa blöf mü yapıyor? Benim yüzümden başka birisiyle evlenir mi acaba?
Arkadaşlar bir de şunu dinleyin. Soğuktan tir tir titrediğiniz bir anda neden buz gibi bir ayran içmiyorsunuz?
Salak olmadığımız için sevgili sincap zekalı kardeşim.
Neyse çocuklar, ineği geyiği bırakın, şunu dinleyin. Buz gibi bir havada içinizin ısınması için ısıtılmış, dumanı tüten sımsıcak bir ayran için. Nasıl?
Oo, siz burada uyuklayın bakalım. Rakibimiz Reklam İdman Yurdu kışın satılacak güneş yağı reklamını buldu bile arkadaşlar.
Ama Önder Bey bakın
Onu bunu bilmem. 2 gün içinde bu reklamı hazırlamazsanız kendinizi inek çiftliğinde bulursunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı.
Önder Bey'in çiftliği buyurun. <laughs> Bir dakika veriyorum. Anne.
Anne, ne haber? Bir gelişme var mı?
Aa, olmaz olur mu? Aa, bana bak, akşama hazır ol, sana geliyoruz. E tabii elimiz boş gelmiyoruz. Yanımızda kötü günler için sakladığımız bir gelin adayımız da olacak.
Yaşasın aslan annem benim.
Sen hiç merak etme. Anneciğin de kız çok. Eğer layık bir kadın olmasaydım sana dörder dörder kız bile bulurdum. <laughs>
Olsun be anne. Bana şöyle iyisinden güzelinden bir tane ver yeter.
Sonunda doğru yolu buldun demek. Neyse canım, buna da şükür. Bana bak, dediğim gibi hazır ol, akşama geliyoruz.
Tamam anne, olurum.
Hadi canım, akşama görüşürüz minik kuşum.
Görüşürüz.
Ceketimizi de giydik mi? Her şey tamamdır. Saçlar. <laughs> Yavrum benim Mazhar. Evet, her şey tamamdır. Görürsün bakalım sen ruhsar ruhu. Öyle bir evleneceğim ki çatır çatır çatlayacaksın. Yakışıklığımın had safhasında olmalıyım. Evet, bir tek kuş sütü eksik olan soframıza şöyle bir bakalım, her şey yerli yerinde. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçtiğine göre herhalde kadınların da öyledir. Geleceğinden emindim zaten. Geç bile kaldın.
Geçerken yanlışlıkla uğramışım canım. Bu akşam ya Rakatsın'da ya da James Dean'le akşam yemeğine gideceğim de üzerime şöyle güzel bir şeyler alayım dedim. Alışkanlıkla gelmişim herhalde.
Tabii. Kesin öyledir.
Bu akşam misafirimiz var herhalde.
Müstakbel karım ve annemler yemeğe gelecek. Bana bak, bu işi engellemek gibi bir niyetin yoktur umarım.
Bana ne, yanlışlıkla geldim dedim ya.
Geldiler, geldiler. Sen istersen kendi rızanla ve hiçbir baskı altında kalmaksızın buradan ayrıl.
Meraklın değiliz herhalde. Gideriz.
Hoş geldin baba.
<laughs> Mazhar evladım, böyle önemli bir anı kaçıramazdım ya.
Kaçırsan şaşardım zaten.
Sonra yemekleri de tabii. Oo, sen neler yapmışsın böyle be damat.
Sen hala gitmedin mi?
<laughs> Evet.
Nasıl, turşu güzel mi diyorum?
Nefis nefis, harika.
<laughs> Geldiler bu sefer, geldiler.
Şuraya bak neler yapmış ya. Harika.
Geldim, geldim.
Valide Sultan geldi.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo.
Merhabalar Menkıbe Hanımcığım, nasılsınız?
Vallahi oğlum evlenmeyi kabul ettiğine göre nasıl olabilirim ki Gazanfer Beyciğim? Mutluluktan kuş gibi uçuyorum, kuş kuş. <laughs>
Kuş gibi uçuyormuş. Senden olsa olsa deve kuşu olur.
Mazhar minik kuşum, bu cici kızın adı Bülbül Gül. Bülbül Gül işte oğlum Mazhar. Ay benimki de tekerleme gibi bir tanıştırma oldu vallahi. <laughs>
Memnun oldum Mazhar Bey.
O şeref bana ait Bülbülgül Hanım. Güzelliğiniz karşısında insanın kıskançlıktan çatlayası geliyor.
Uy, şuna bak, sap gibi kız. Ama bizim balta masara da böylesi yakışır zaten. Ay çok sıkıldım. Ben gidiyorum.
Mazharcığım minik kuşum Bülbül Gül var ya, Allah onu özenmiş bezenmiş ev kadını olsun diye yaratmış.
Aman ne güzel.
Yani öyle hamarat, öyle becerikli, öyle hanım, öyle kadın, öyle eline yatkın ki. <laughs> Artık bizim bilmediğimiz başka meziyetleri varsa onları da sen evlenince keşfedersin ha.
Aman anne.
Bu saadet dolu dakikalar sonsuza kadar devam etsin çok isterdim ama bir an önce masaya oturmazsak ben bayılacağım.
<laughs> Tabii tabii.
Aa tabii. Sofraya buyurun efendim, sofraya buyurun.
Buyurun efendim, buyurun.
Bülbülgül Hanım, sizi şöyle alayım.
Geç kızım sen böyle geç yavrum. Buyurun efendim, buyurun.
Kızım tepeme çıkma, geç şuraya otur. Buyurun.
Madem ki o kadar acıktınız Gazanfer Beyciğim, hemen servise başlayalım. Yalnız kusura bakmayın, izninizle ben önce müstakbel gelinimden başlamak istiyorum.
Öyle olsun bari, ne yapayım?
Ver yavrum, ver kızım. Getir bakalım. Dur yavrum dur, öyle sen zayıfsın, daha çok koyayım ha.
Ben ondan istemem. İstemem ben ondan.
Bakayım kızım, şu dolmayı versen evlat. Firdevs. Ay, ay Ay. Aa, ay ben nasıl yaptım bunu? Aa, ver peçete, ver peçete. Vah vah vah. Ay, ay kusura bakma kızım, hay Allah.
Ay, hay Allah, gitti canım elbise.
Heh, hani umursamıyordun? Gördüğüm kadarıyla işi bozmak için hemen numaralarına başladın. Üç kağıtçı seni. Ha, çok güzel. Şimdi bana da görünmez oldun değil mi? Bu numaraları git başkasına yap Ruhsar Hanım. Ben yemem. Ama bir daha sakın yapma lütfen.
Önemli değil canım. Yemekten sonra leke çıkartıcıyla silersiniz, hemen geçer.
Leke çıkartıcı bunu çıkarır.
Ama önce biz yemeğimizi yiyelim. Değil mi efendim? <laughs>
Ya o masada ne varsa kızın üzerine dökmek zorunda mısınız?
Bana bak, sen biraz fazla olmaya başladın ha.
Anlamadım. Bana mı diyorsun Mazhar evladım?
Aa, yok baba. Şeye söyledim, şansa diyorum. Bu kadar kötü şans olur mu canım? Bunu kimin yaptığını çok iyi biliyorum ben. Kıskanç hortlak. Ne olacak?
Ellerine sağlık Mazhar evladım.
Sağ olun.
Eğer biz bu yemekleri bir lokantada yemiş olsaydık en az adam başı 5'er milyon öderdik vallahi. <laughs>
Maşallah benim minik kuşum pek beceriklidir.
Neyse ben size birer kahve yapayım.
Ben yapayım isterseniz.
Aa, hiç olur mu kızım? Sen daha misafirsin. Sen sonra falına bakarsın. Bakalım falında düğün dernek çıkıyor mu? <laughs>
Ben fal bakmayı bilmem. Ama çok iyi kahve yaparım. İzninizle ben yapayım.
Hadi bakalım görelim, hadi bakalım.
Kahve dolabını... Oh, aman yavaş yavaş aman dikkat edin, dikkat edin.
Yavaş yavaş.
Ne oluyor? Ne olduğunu bir tek ben biliyorum. Ruhsar, kıskanç ve huysuz hortlak. Senin yaptığını anlamadım mı zannediyorsun?
Rahat mısın kızım, rahat mısın? Dur bakayım.
Rahatım, sağ olun.
Bir şeyin yok ya. Yok, rahat değilsin. Dur bakayım şu yastığı arkana koyayım. Dur şunu. Ay, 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 kızım kusura bakma. Ay vallahi ay ne oldu bana bilmem ki. Ay yani hiç böyle adetim yoktur ama yani ilk tanışmamızda üzerine düştüm, kusura bakma. Ne yapalım, kazadır oldu.
Kaza, kaza.
Kusura bakma yavrum. İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Yeter artık, yeter. Ailece manyak mısınız siz?
Bülbül gül, bülbül gül, bülbül gül. Yaptığını beğendin mi? Güzelim kızı kaçırdın he? Gurur duyabilirsin. Ama göreceksin bu yaptıklarım beni yıldıramayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.